Sevgili hanımlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugünlerde evde çok zaman geçiren hamilelerimin bana sık sık sorduğu sorulardan biri de hangi kitapları okuyalım, doğuma nasıl hazırlanalım, hamileliğimizi nasıl sağlıklı bir şekilde değerlendirelimdir. Ve bu zamanı sağlıklı bir şekilde değerlendirmek için size birkaç kitap önerim olacaktır. Bunu sevgili hamilelerime söz vermiştim ve video olarak hazırlayıp sizlere iletmiş olacağım. Şimdi hamilelik döneminde hamileliğe adım adım takiplere zaten geliyorsunuz. Bizlerle zaten devamlı diyalog halindesiniz ve devamlı hamilelikte yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler takiplerinizi yapan hekimler tarafından anlatılıyor. Yalnız doğum bütün hamileler için bir nevi daim soru işareti olarak kalmaktadır. Doğumda beni neler bekliyor, doğumda ne ile karşılaşacağım? Benim takip ettiğim hamileler de sık sık bu soruları sormaktadır. Doğum şekilleri, hangi doğum bizim için daha sağlıklı olur şekilde sorular sormaktadırlar. Ve bu soruların cevaplarını bizler vermeye çalışsak da her zaman yeterli olmayabiliyoruz. O yüzden bunları kitaplarla pekiştirmek hepimiz için daha sağlıklı olacaktır. Bugünlerde evde çok zaman geçirdiğimiz için gayet fazlasıyla zamanımız var ve bu zamanı da kitap okuyarak sağlıklı değerlendirirsek hem sizler hem bizler mutlu oluruz. Şimdi hamilelikte okunması gereken kitaplardan bahsederken benim en sevdiğim kitaplardan biri ve yıllardır hamilelerime tavsiye ettiğim kitaplardan biri Hypnobirthing kitabıdır. Hypnobirthing kitabını hepinizin okumasını tavsiye ediyorum. Bu kitap gerçekten çok basit bir dilde yazılmış. Aynı zamanda çeviri olsa bile gayet güzel bir şekilde çevirisi yapılmış bir kitaptır ve burada nefes teknikleri, hamilelikte ve doğum esnasında yapılması gerekenler çok ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır. Aynı zamanda çok sevdiğim ve kitaplarını severek okuduğum ebelerden biri olan Ina May'in birkaç kitabını da size tavsiye edeceğim ve bu kitapları da gerçekten ben severek okudum ve sizlerin de severek okuyacağınızdan eminim. Ina May'in 3 tane kitabı var ve bunların içerikleri de gayet yeterli ve donanımlıdır. Kitaplardan biri bu. Ina May'in Doğuma Hazırlık Rehberi. Ina May'in Doğuma Hazırlık Rehberi gayet basit bir dilde yazılmış, gayet anlaşılır bir ebenin hikayesinden oluşmaktadır. İkinci kitap yine ona benzeyen diğer bir kitap, Bir Doğum Meselesi kitabıdır. Bu kitabı da okumanızı öneririm. Ve annelerin en çok sorduğu sorulardan biri de emzirme ile ilgili sorulardır. Yani emzirme danışmanlarımız, hemşire hanımlar, ebe hanımlar tabii emzirme konusunda annelerimizi çok destekliyorlar. Yalnız bu kitabı okumanızı da tavsiye ederim. Ina May'in Doğuma Hazırlık dışında bir de emzirme kitabı da sizin bayağı yardımcınız olabilir. Onun dışında doğal doğumla ilgili, doğumla ilgili olan birçok kitaplar da vardır ki bu kitaplar sayesinde kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. Doğuma daha sağlıklı ve daha güzel hazırlanabilirsiniz. Onları da bir bir sizinle tanıştıracağım. Bir tane önerdiğim ve kendimin de severek okuduğum Sevginin ve Doğumun Kimyası kitabı. Bunu size güzel bir şekilde okuyabilirsiniz.
Diğer kitap Doğmamış Çocuğun Gizli Yaşamı. Doğmamış Çocuğun Gizli Yaşamı'nı ben hep hastalarıma öneririm, hamilelerime öneririm okumalarını. Çünkü gerçekten burada hamilelikte yaşanan duygu durum değişikliklerinin çocuğa nasıl aktarıldığı, anne ile çocuk arasında nasıl bir bağ kurulduğu ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır. Zamanınız olursa gerçekten kitap listenize bu kitabı da ekleyin. En çok sevdiğim kitaplardan biri de Doğal Doğum kitabıdır. Sevgili Hakan Hoca'nın Doğal Doğum kitabını da severek okumanızı tavsiye ederim. Ve aynı zamanda çok tatlı ve şirin bir kitap daha. Bu da Fasulyenin Günlüğü. Bunu da eğer bulabilirseniz okumanızı tavsiye ederim. Şu anda bol bol zamanımız var ve bu zamanı sağlıklı değerlendirmenizi öneririm. Kitap okumak güzeldir. Aynı zamanda hamilelikte bu kitapları okuyarak doğuma, hamileliğe sağlıklı bir şekilde hazırlanmak, nefes tekniklerini pekiştirmek inanın doğumda size bayağı bir destekçi olacak. Bu kitapları okuduğunuz zaman doğum şeklinize karar vermeniz de kolaylaşacak. Aynı zamanda doktorunuzun size önerdiklerini de sağlıklı bir şekilde kabul edip onunla sağlıklı bir şekilde birlikte karar vereceksiniz. Ve bu kitapları okuduktan sonra ileride sizi bekleyen doğum şekli ne olursa olsun, inanın sizin için sağlıklı olan bir doğum şekli olduğundan emin olup kendinize olan bir güvenle, kendinize olan bir sevgiyle ve bir coşkuyla doğumunuzu gerçekleştirebileceksiniz. Hepinize tavsiyem ve önerim, doğum şekliniz ne olursa olsun hepinizin sağlıklı, huzurlu, güzel, mutlu bir doğum geçirip hastanelerden evinize sağlıklı ve huzurlu gitmenizdir. İnşallah doğumunuz ne olursa olsun, yani fark etmez vajinal doğum veya sezaryenle doğum, ama doğumdan sonra bir keşke kelimesini kullanmamanız dileğiyle hepinizi çok seviyorum, saygı ve sevgiyle kucaklıyorum.